Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oyun hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız şimdi. Hayattan en çok ay insan of hırsız oyunu. Hırsız oyunu derken yani tam hırsız oyunu değil. Hem hayattan sıkılma oyunu hem hırsız oyunu. Bu yani. Oyunun ne kadar saçma bir anlamı var lan. Oyunun saçma bir anlamı var. Bu da ön kaldırmak. Of. Çok güzel. Ön kaldırmadım mı be? Şuna bir bak. Şuna bir bak. Hii. Bu nasıl bir oyun ya? Ekran kırılmadı. Ne cam kırılmadı? Sen bu nasıl bir oyun ya? Bıktım ben bu. Bu arabayı satmam lazım. Niye gitmiyoruz? Satmam lazım seni bebeğim. Ne vuruyorsun lan? Vurmasana lan arabaya. Vermiyorum lan arabamı. Aman.
One with cheese and a large soda.
Vallahi sen miydin lan? Sen miydin oğlum? Şimdi polis gelecek. Allah belanı. En sinirlendiğim polis. Polis geliyor. Peşimi bırak. Niye bırakmıyor? Çünkü mal. Arabamız aynı bebeğim. Ben Fero. Deme akıllım. Ey arabaya bindim. Yürü bakalım. Ey tabi radyomuzda yine deme takalım. Peki sus. Of. Hep müziğe dalıyorum ya. Bıktım artık müzikten. Daha müzik dinlemiyorum. Psikolojimi bozuyor. Gibi tıkılı. Peki susun bizi çiğ almadın adımı. Hadi akıllım. Hadi bakalım. Arabayı da şimdi şuraya bırakamadım. Ne yapacağım şimdi? Oha, arabanın içine girdim. Yok. Deme akıllım. Peki, gel lan. Ben Fero'yum. Şuradaki Normander, şuradaki ben Fero. Gel lan buraya. Ben Fero kaçıyor. Normander onu şey yapıyor. Ben Fero orada arkadaşlar. Bir tane arkadaşımla oynuyor. Normander adamı Ben Fero'yu yakalamıyor, yakalayamıyor. Ben Fero çok iyi. Normander ona yetişti. Ama Normander kayıyor. Ben Fero kazanmadı. Ben Fero kazanmazsın. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Sen limonata mı? Galiba. Limonatayı ver bakayım. Eve götürebilir miyim bunları? Hayır, ben bunları sadece burada satmak için geldim.
Run.
Geber. Ay uçuyorum lan. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Oha uçuyorum lan. Oha. Çok çakalım la ben. Boş boşuna hız yapmayalım. Hızlık bizim içimizdir. Run. Arkadaşlar run'ı ben diyorum böyle. Run. Arkadaşlar bu oyunun anlamı drift atarak para kazanıyorsun. Çok saçma. Silahçı ya. Nereye şey yapsam? Buraya şey yaptım. Gideceğim oraya. Run. Susun daha video izleyeyim diyorsunuz. Evet biliyorum. Run. Arkadaşlar hem abone olmayı, abone olmazları çok uzun oluyor. Run. Bu ne? Burası ne? Bakayım. Lan gitme. Oha araba kendi kendine gidiyor. Gideceksen iyi olur. Al git. Run. Orada eşek değilse ses Lan? Bu ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan bunun içinde ne var? Ver gel. Oha, elim içine giriyor. Bu nasıl bir şey? Oğlum, bu nasıl bir şey? Ben seni şimdi kırarım. Ay, öldüm arkadaşlar. Vay. Geldim. Ne yapayım lan? Çok bağırma. Araba lazım. Araba lazım bana arkadaşlar. Arkadaşlar. Az durun arkadaşlar. E tamam arkadaşlar, geldim. Oha, bir yere gitmiş gibiyim. Çok değişik bu dünya. Çok değişik. Bu nasıl bir dünya? Lan oğlum, ben korkuyorum lan. Lan oğlum, ben korkuyorum lan. Lan oğlum, ben korkuyorum lan. Oğlum, ben korkuyorum lan. Oğlum, ben korkuyorum lan. Oğlum, ben korkuyorum. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Korktuğum için video çekemiyorum, özür dilerim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya 20.000 like gelsin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.